Merhaba millet. Oyuncular ve oyunlardan herkese tekrardan selamlar. Bölüm 7 ile karşınızdayız. En son ben bayağı şey yapmıştım. Bronz. Bunlarla zırh yapılıyordu bildiğim kadarıyla. Evet, yapılıyormuş. Yapalım. Ananı. Abi ya. Of. Baştan fail'la başladık. Şu project table mi? Neydi onun adı ya? Böyle geri döndürüyordu. Neyse, al giy artık. Kaç tane kalmış? Bir tane bundan. Bir tane de bundan. Tamam. Bayağı dolduruyor ya. Şuraları koyalım artık, ne yapacağız? Akşam oluyor. Bu bölümde de şey yapacağım. Maden ineceğim çünkü kömüre ihtiyacımız var. Şu aleti bırakalım. Bence bir ferme başlayalım artık ya. Ekmek yok, ekmek. Ekmek dikmeyeceğim de yani. Yine de bir ferm başlatalım. Kasmazsa Fraps. Buralarda bir şey kalmış mı? Quicksilver var. Burada bir şey yok. Bütün seedleri alalım. Normal seed. Conqueror, NK. Bu kadar mı? Şundan bir tane daha düşürsem çok süper olacak da. Düşürmüyor amına kodumun yaratıkları. Şu suyu alalım. Gelirse. Etrafta pek hayvan yok yani, buraya gelmezler. Gelirlerse anaları. Kır şunları. Su su.
Toprak gidersen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Patlayacak şimdi şu. Taş fakir olduğumuz için taştan yapamadık. Bir makine vardı ya, dur. Adını hatırlamıyorum da görsem tanırım. Yine mi başlıyordu ya? Neyse. 1, 2, 3 ve patladı. Neyse. Flax seeds. Ne olduklarını pek hatırlayamıyorum ama bu sanırım ip veriyordu. Corn kale. Mısır. Niye fırladın sen? Seed. Normal seed. Dik şunları. Odun kazımam bayağı iyi oldu ya. Önceden şu an hiç şey git kaz falan durumu olmadığı için. Ah! Buradaki mısıra ne oldu? Neyse. Şuradan şey varsa sticky. Etrafa saçmaya 5 tane verdin, helal olsun. Sen kaç tane verdin? 1. Yakışıyor mu? Bak örnek al yanındakinden. Abi niye bu fraps kasıyor bak. Şurada ne kadar var? 30. Al. Neyse şu hızlı olan furnace'ı bir yapalım artık. Ne? Şimdi. Bunun için ne lazımdı? Tamam. Bu carbon plate'ler için o zaman gidip hemen kömür kazıyoruz. Ya da bir dakika.
Bir tane el makinesi vardı böyle mining. Heh, şunlar. Drill. Drill. Dandiğinden mi yapalım? Yapalım hemen. R battery var. Boşuna yapma. Electric circuit. Şey iron var mı? Refired. Yok mu? Yap hemen şuradan. Sanki bir şey daha pişiyordu ama. Bunlar pişiyormuş. Electronic circuit. E bu ne? Hemen koydum. Etrafını neyle şey yapacakmışız? Refired iron. Al sen şunları da pişir. Charcoal'dan başka kömür yok tabii ki de. Evin dekorasyonunu pek siklemiyorum yani. Önemli değil. Burada önemli olan craft yapmak. Benim için. 1, 2, 3, 4. Niye olmuyor? Oldu. Şimdi evet, diamond nasıl yapılıyor? Etrafına 3 tane. Diamond olması gerek, evet. Advanced Diamond nasıl yapılıyor? Dur dur, geri dön ya. Bakayım. Onu da sonra yaparız artık ya. Yanımıza biraz şey alalım. Torch. Reps kasma ya. Yakında bir maden var mı? Önceden girdiğim madenlere tekrardan girmeyeyim. Ay bunun şarjı yok değil mi ya? Of. Şarj etmeden. Çalışkan. Ne yapacaktım? Benim kaç tane R battery'm var? 0. 1, 2, 3.
Nasıl yapıyordu o şey bedbox? Bed box. Bir tane de cable lazım. Tamam. Niye böyle bir dengesizlik yaptım ben de bilmiyorum. Oldu. Tamam. Şimdi bunu nereye koyalım? Alıyor mu enerji? Alıyor. Vur hadi. Kova taşıyalım ya. Eğer bir şey görürsek diyorum. Rastlarsak lava kolayca söndürelim. Değil mi? Doğru mu Samet? Yapma lan. Ve çekilişin hala ne, hangi oyun ol... Oh my god. What the fucking going on man? Çekilişte... Oo, 9 tane bonum varmış. Çekilişin hangi oyun olacağını hala belirleyemedik. Düşünüyoruz, Amnesia olabilir. Dota olabilir. Olur da olur yani. Nasır, kısır. Ne veriyor? Corn. Corn care. Ek şunları. Flex önemli ya. İp bize şu an lazım. Akşam da oluyor. Ben uyuyayım gideyim o zaman ya. Aslında orada fark etmez sabah mı gidersin akşam mı gidersin ama biz yine de bir uyuyup gidelim. Aldın mı sen enerjiyi? Yat kanka. <sighs> Bu bayağı hızlı kazıyordu hatırladığım kadarıyla, evet. Çok piç bir gülüşü var ya, şu gülüşe bakın. Başı gibi. Tini de oynanmıyor ki. FPS düşüklüğü niye oluyor? Hı? Fraps. Niye?
O kömür. Şarjı çabuk bitiyordu değil mi bunların? Evet. Hala iyi hatırlıyormuşum. Çok hızlı bir şekilde bitiyor şarjı. Odun bok olduğu için. Taş da lazım. Taş da kazsak hiç fena olmuyor. Suda bile hızlı kazıyor be. Helal olsun. O zaman mining yapmaya gerek yok ya. Buldum direkt kömür. Şu istediğim furnace'tan da yaparım hemen. Bu ne? Copper. Copper her zaman evet. Hiçbir zaman hayır demeyin. Şu taşları da kazalım ya. Abi şu işsizliğe bak ya, taşım yok. Mesela şarjı bitince göreceksiniz ne kadar kazıyamayacak bile hatırladığım kadarıyla. Bakalım. Bak mesela. Çıkıyor elinde ama tahta kazma gibi kazıyor. Ne bakıyorsun lan? Kasma. Yeterli malzemeyi topladık. Kaç bir. Hadi neyse. Ama tek seferde. İstesem düşmez. Kaç? 6. Aferin, helal olsun sana. Pişir. Ya da sen bir siktir git. Kerkullar pişsin. Al sana da enerji. Refined Iron 26 tane. Güzel. Bu solar panel enerji veriyor değil mi?
Dur. Wrench yapacaktım. Wrench nasıl yapılıyor? Bronzla. Bronzlarım nerede benim? 3 tanecik kalmış. Bronz nasıl yapılıyordu? Hemen bir bakalım. Bronz. Bak. Bakayım. Copper, tin, copper. Hatırladım. Tamam. Tin nerede? Heh. Seni bir alalım. Wrench. Tamam. Ne yapacaktık ya biz? Lek. Şundan. Electronic circuit. Bir de R battery lazım. Bir tane Refined iron mı? Al. Bir de bir R battery. Ne lazım? Tin mi? Aynen öyle. Ve hiç tinimiz kalmadı sonunda. Değil mi? Ah siktir. Hayır hayır, kol olmaz. Makine takıldı lan. Şimdilik sen bunlarla idare et o zaman. Tin nasıl olmaz ya? Al şunu. Coal dust. Charcoal dust. Siktir git. Ya bak bak ya. Normal coal dust'ların oldu. Abi yanlış şey ısıtıyormuşum ya. Abi normal kollar elimdeymiş benim. Neyse. <sighs> Tinimiz bitti. Siki tuttuk. Şimdi bir dakika. Sabit kanca. Tin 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 tin. Cık. Yok ya. Ya nasıl olmaz tin ya? Uranyum. Şundan ben bir tane daha yapmıştım. O nerede? Burada.
Bunu da ısıtıyorduk hatırladığım kadarıyla, değil mi? Şimdi o furnace'ın nasıl yapıldığından bir yine bakayım. Furnace. Bakayım. Advanced Only. Maxed Metal Ingot. Compressor'dan yapacağız. Compressor. Kompe. Bakayım. Stone, Stone, Machine Block, Electronic Circuit. Taşımız var mı? Kazdık tabii, en son olması gerek. Al şunları. Bir tane machine block yapalım. Bununla da bir şey daha yapacaktık ama tinimiz bitmişti. Hızlı. Tamam, bitirdim bütün şeyi. 4 tane yetiyor muydu? 3, 4. Tamam. Bir tane daha çıkarsa getireceğiz. Al. Compressor. Sen bir çıkar da bir tin ısıtak. Hızlı olursak güzel olur. O matter, scrap falan, onları da başlamak lazım yani. Düzgün ilerleyebilmek için. Hızlı. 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 Çok yakışıklıyım be. Tamam, bir tane R battery yapabiliriz. Electronic Circuit R battery. Al anam. Electronic Circuit'ımız nerede? Ay, ay, ay.
Niye olmuyor? Elek. Ben ne hata yaptım? Bunun dolu mu olması gerekiyor? Verirsen şunu. Bak. 7, 8 ver, 8 ver hızlı. Çok güzel. Sabaha kadar oynarız biz böyle ya. Dakikayı tutmadım ama. Şimdi yapacak mısın? Abi. Electronic Circuit, R battery, French. Ya ananı. Gitti bonusçuklar. Şey nerede? Electronic Circuit. Hı? Compressor neydi? Extractor neydi ya? Compressor bunları ısıtan değil mi? <laughs> Kafam karıştı ya. Doğru mu hatırlıyorum? Doğru hatırlıyorum. Şimdi nerede? Tamam. Akşam olmuş. Savaşa. Ama yemeklerimizi alalım ya. Bir tane düşse yeter ya. Bayağı kastınız. Gidiyoruz. Gel.
Örümcekten düşürdüm. İskeletten düşürdüm. Vikinglerden düşüremedim. Sonuncu bak ya. Bir an düşündüm bozuk mu diye. Sonra başka bir dünyada kestim. İşte çıktı. Bilmiyorum. Nereye? Zombisin diye bu kadar salak olma. Beyinsiz. O zombinin elinde yumurta mı var? Cadılar Bayramı. Arkalı önlü girdiler ipneler. Oo, grup. Tabi Fraps de kasar. Acaba kesince yumurta düşecek mi? Düştü. Tabi düşürmeyin sakın o Heart of Minimum'u sakın. Aha düştü. Siktir git. Ama kodum böcüğü. Şu ağaçta bir zehir midir ne vardır? Ama okudum bir zehirli önce yatıyor. Orada altın bir adam vardı. Zombi pardon. Geberin hepiniz. Şimdi nerede bu ya? Hı. Minimum stone. Ortaya gold. Dört etrafına demir. Bir de stone. Bak iyi ki stone pişirmişiz. Gel amca. Interstone. Tabii almayalım bunları. Çok zekiyiz. Oh be, yaptım bunu sonuçta. 6. bölümden de bu kadar. Ya da bir lap back yapıp kapatayım ya. Backpack yapalım. Yapamayacağız. Neyse. Oyuncular ve oyunlardan herkese tekrardan görüşmek üzere. Şen kalın.